Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Rashid Nezhmetdinov'la Boris Spassky arasında 1957 yılında oynanan bir oyunu paylaşmak istiyorum. Analizimize geçmeden önce videolardan memnunsanız like atmayı, Necmettinov hakkında olabilir, Spassky hakkında olabilir yorumlarınız varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Ve de içeriklerinden memnunsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek maçımızı isterseniz başlayalım. E4, C5'ten sonra at F3 oynandı. Ve at C6 hamlesinden sonra burada fil B5 oynandı. Necmettinov burada Sicilya savunmasının Necmettinov Rossolimo Atak yani diye geçen bugünkü adıyla bir varyantını oynadı. Bu sistemi tercih etti kendisi. Peki şimdi baktığımızda fil B5'e yanıt olarak Spassky'nin verebileceği hamle, yani oynayabileceği hamle nedir diye baktığımızda G6 hamlesi, yani G6 hamlesiyle birlikte de Fianchetto varyantına doğru ufaktan aslında bir bakmış oluyoruz. Peki bu varyantın fikri nedir diye sorarsanız fil G7 at F6'dan sonra kısa rok yapmak bir fikir olarak burada önümüze çıkıyor. Tabi burada bir ufaktan E5'te yapmanız sağlıklı olabilir. İlerideki E5 sürüşlerine karşın. Burada da dikkatli olmanız gerekiyor. Peki Spassky şimdi bunu tercih etti. Tamam. Devam edelim o zaman. Kısa rok yapıldı Necmettinov tarafından. Fil G7'den sonra burada C3 hamlesi oynandı. C3 hamlesi bence filin çaprazını bir nebze de olsa böyle kısıtladığı için bence güzel bir hamle. Zaten bu varyantında devamlı niteliğindeki bir hamle. Buradaki amaç da D4 sürebilmek. Başlıca tabii ki amaçlarından biri diye düşünüyorum. D4'ü sürebilmek yani. Peki C3'ten sonra at F6 bahsettiğimiz gibi kısa roka doğru gidiyoruz. Ama önce bir E5 sürmemiz sanki sağlıklı mı olur? Olabilir. Tabii bu kişiye de bağlı olarak E5 sürmesini rakibinizin hani istemezseniz de direkt beyazlar zaten E5 sürecektir burada. Peki at F6'dan sonra burada biz direkt E5 yapamaz mıyız diye düşündüğümüzde hayır. Öncelikle bu piyonu destekleyecek bir hamle yapmanız gerekir. Bu hamleler ne olabilir? Kale E1 hamlesi veya vezir E2 hamlesi gibi bir hamle yapabilirsiniz. Ki bence kale E1 hamlesi daha kuvvetli bir hamle. Kale E1 ile birlikte hem kalenizi E dikeyine getirdiniz hem de E piyonunun sürüşünü biraz daha desteklemiş oldunuz diye düşünüyorum. Burada Necmettinov farklı bir hamleyle, aslında benim gösterdiğim diğer hamleyle vezir E2 ile devam ediyor. Vezir E2'den sonra kısa rok geldi ve burada bahsettiğim yani 2 seferdir, 3 seferdir bastıra bastıra söylediğim hamle Necmettinov tarafından geldi. Şimdi E5 yaptıktan sonra sizin burada bir sıkıntınız başlıyor. Ve bunu aslında nasıl anlatabilirim size? Spassky bunu fark etmemiş. Tecrübesizlik olabilir. Tam ben de anlayamadım neden böyle bir hamle kaçırdı. Burada çünkü şimdi neden böyle bir şey söylüyorum? Burada oynayabileceğiniz kuvvetli hamle olarak at D5 hamleniz var. Ve at D5 sizlere göre kolay bir hamle olmasa da at D5 oynadığınızda burada Spassky'nin yani siyahların daha üstün kalma durumu oluşuyor. Peki hocam yani burada D4 ya da C4 gibi hamleler yok mu? Var ama C4 değil de D4'ü tercih edebilirsiniz ve at D5 çok kuvvetli bir hamle olarak burada kalıyor ve bunu nasıl buradan yani bu atı nasıl sökeceğiniz de belli değil. O yüzden bu hamle çok etkili olabilir diye düşünüyorum. Ama Spassky at E8 hamlesini oynamayı tercih etmiş. Biraz daha dengeli bir konuma şu an ulaşmış olduk. Peki bahsettiğimiz gibi şimdi burada biz C3'ün sürülmesinin amacının D4 olduğunu söylüyorduk. Şu an D4 oynayamıyor muyuz? Evet, şu an oynamamız gereken tek hamle D4 hamlesidir ve Necmettinov da D4 oynadı. At C7'den sonra fil A4 ve CD4'ten sonra CD4 ve burada D5 hamlesi gelmiş. Bu Spassky'nin D5 hamlesini açıkçası beğenmedim. Bence burada sizlere daha kuvvetli bir fırsat sunan B5 ya da D6 gibi hamleleri yapmanız daha makul olacaktır. Ama bunun üzerine fazla durmayacağım. D5'ten sonraki duruma bakalım. Burada H3 oynandı. H3 bence çok önemli bir hamle. G4 karesine bir savunma, nasıl diyelim? G4 karesine bir savunma aslında sağlamış oluyorsunuz. Ve filin buraya gelmesini tabii ki de istemezsiniz. O yüzden H3'ü çok mantıklı buldum. Kale B8'den sonra burada fil C2 hamlesi oynandı. Bakınız zaten bilgisayarın önerisi kale E1 oynamak. Kale E1'i başından beri aslında bizlere öneriyor bilgisayar. Ama öncelikli yapacağımız hamleler tabii ki farklı da olabilir. Peki fil C2 hamlesinden sonra şimdi B6 oynandığında ise biz burada ne oynamalıyız? Biz burada yine ve yine kale E1 hamlesini oynayabiliriz. Aslında buradaki amaç ufaktan ufaktan E6, yani biz E6'ya göz dikeceğiz. Biz burada bir şeyler yapacağız demek aslında oluyor ama bunun da tabii ki altyapısını, yani bunun altyapısını hazırlamanız da gerekiyor.
Peki Necmettinov nasıl devam etmiş? Fil D2 hamlesiyle devam etmiş ve maalesef aslında biraz da bu maçtaki tek büyük hatası diyebileceğimiz bir hamleyi yapmış oluyor Nezhmetdinov. Fil D2'den sonra şimdi siz burada Spassky'ye çok büyük bir fırsat tanıdınız. Bu fırsat hamlesi neydi tabii, yani şimdi bunu görmesi de mümkün olabilir mi bilmiyorum ama siz burada şah kanadını zayıflatmaya yönelik bir hamle yapacaksınız ve bunu insan şeklinde düşünebilmek ve yapabilmek çok kolay değil. Peki bu hamle nedir diye sorduğunuzda bu hamle F6 hamlesi. F6 hamlesi hem şahınızın kanadını biraz zayıflatan bir hamle ama en iyi hamle de bu hamle. Yani biraz çelişkili gibi gözükse de F6 hamlesini yapmanız şart. Burada yani beyazların yapacağı hamleye karşı E, F6 yaptığını varsayıyorum. Kale F6'dan sonra gerçekten siyahların biraz üstün kaldığını dürüstlükle ifade etmeliyim. Ve burada işte at C3 olsun, A4 gibi hamleler olsun öneriliyor ama buranın üzerine fazla durmaya bence gerek yok. Fil D2'ye karşı burada fil A6 hamlesi yapılmış. Spassky'nin bu hamlesi tuhaf geldi bana. Çünkü burada siz fil D3'te yanıt verebiliyorsunuz zaten. Fil D3'ten sonra vezir D3 ve vezir D7 hamlesinden sonra ise burada at C3 hamlesi gelmiş. Şimdi rakibinizin konumuna göre burayı incelediğinizde sizin yine burada F6 gibi bir hamle yapabilmeniz söz konusu zaten. Ya da diğer hamle önerisi olan at B4 gibi bir hamle yapabilirsiniz. Mesela yapabilirsiniz ama Spassky yapmak ister mi? Yapabilir. F6 daha kuvvetli olsa da maalesef biraz daha zannediyorum tecrübesizliğin verdiği, yani biraz daha genç olmanın verdiği durumdan ötürü burada aslında at B4 hamlesi oynanmış Spassky tarafından. Tabi olabilecek bir şey bu. Hiç şey değil, hiç önemli değil. Nezhmetdinov burada vezir E2 hamlesinden sonra ise kale BC8 oynayan Spassky'ye karşı A3, at C6 ve B4 hamlesini oynuyor. Nezhmetdinov'un beğenmediğim son aslında hamlesi diyebilirim. Büyük bir hata değildir ama buradaki fikir yanlıştır. Çünkü B4 oynamanız yerine burada kale A E1 gibi, işte vezir D3 gibi ya da kale F E1 gibi bir hamle yapmanız sizler için daha sağlıklı ve daha sağlam bir hamle olacaktır. Peki Necmettinov Usta ne derse B4 diyelim. Hiç sıkıntı yok. Burada at E6 hamlesi oynandı. Vezir D3'ten sonra ve yani artık sonunda diyebileceğimiz bir hamleyle Spassky burada F6 oynamayı tercih ediyor. E F6'dan sonra burada fil F6 oynandı. At E2, Fil G7, kale AC1 ve A5 hamlesinden sonra burada Necmettinov Usta'nın bence artık kaçırmayacağı bir hamleye burada siz müsaade vermiş oldunuz ve bu hamle B5 hamlesidir. B5 hamlesi bence oyunun kaderini değiştiren en kritik hamlelerden biri. Bir sonrakini, yani bir diğer hamleyi birazdan göstereceğim. B5 hamlesinden sonra şimdi atı geri kovmaya çalışıyorsunuz ve kovduğunuzda at B8'de, kale C8'den sonra kale C8, at F4 ve kale C4'ten sonra at E6, vezir E6 ve kale E1 hamlesi diğer kritik hamlemiz diyebilirim. Peki şimdi kale E1'den sonra biz burada siyahlar için nasıl bir kurtuluş mu diyelim artık? Yani nasıl güzel bir varyant bulabiliriz? Aslında öyle bir güzel varyantınız yok. Yani vezir D6 oynayabileceğiniz en kuvvetli hamle. Spassky de vezir D6 oynadı. G3'ten sonra ki G3'ü oynamanız çok önemli. Bilgisayarın önerdiği ilk hamlelerden biriydi bu zaten. At D7 oynandıktan sonra ise fil F4, vezir F6 ve fil G5 hamlesinden sonra burada vezir F8 oynadı Spassky. Peki, şimdi fark ettiyseniz siyahların şahı biraz sıkışmış durumda. Biz bu şaha nasıl bir baskı kurabiliriz ki Spassky burada terk etsin? Aslında Necmettinov Usta'nın bence buradaki fikri çok önemli. Burada oynadığı hamle ben kesinlikle bir yıldız ve mükemmel bir hamle ikonunu eklemek istiyorum. Burada kale E7 gibi muhteşem bir hamle oynuyor. Bence bilgisayar burada normal bir hamle gibi gösterse de bence bu hamle çok kritik bir hamle. Çünkü ardı arkasında gelecek şimdi zaten. Burada siz at F6 oynadığınızda, yani Spassky at F6 oynadığında Necmettinov Usta şimdi başlıyor. Vezir E2 oynuyor. H6 ve buradaki H6 hamlesi aslında size bir tür, nasıl diyelim, sıkıntı yaratacak. Bu sıkıntıyı nasıl yaratacak diye sorduğunuzda burada vezir E6 gibi bir hamle var. Şimdi şöyle bir sorun var. Peki burada şimdi Spassky hani devam mı etti yoksa terk mi etti? Burada H6 hamlesinden sonra Spassky maçı terk ediyor. Peki neden terk ediyor? Bahsettiğimiz hamle vezir E6 hamlesi oynanacağı için, ki oynanmadı aslında ama ben göstereceğim şimdi. Burada vezir E6 hamlesi oynandıktan sonra çok sıkıntılı durumlar oluşuyor sizler için. Gösteriyorum. Vezir E6 yaptığınızda şah H8 oynayabilirsiniz ki aslında oynamanız daha <laughs> sağlıklı olur. Şah H8'den sonra burada fil F6 yaptım. Ve fil F6 yaparsanız burada kale E8'den sonra vezirinizi kaybetmiş olursunuz. Peki şimdi vezir E6 hamlesine başka bir hamle yapamıyor muyum?
Yani yapamıyorsunuz. Şah H7 oynayabilirsiniz belki kuvvetli hamle önerisi olarak. Ama burada da şimdi fil F6 aldım. Burada fil F6 ya da vezir F6 almak zorunda değilsiniz ki fil F6 alamazsınız zaten. Sizlerle birlikte şimdi ben de incelediğimde bakıyorum ki burada fil F6'dan sonra vezir F6 almanız sizin için aslında mümkün değil. Aldığınızda çünkü açmazda olduğu için fil, veziri de burada kaybetmiş oluyorsunuz. Yani evet. Burada Spassky'nin terk etmesi sanki doğal bir hamle olmuş diye düşünüyorum. Burada zannediyorum Spassky H6 hamlesini biraz süre sıkışıklığı içerisinde yaptı. Ve burada aslında vezir E6'yı fark etmesi nedeniyle terk etti diye düşünüyorum. Peki başka bir hamle var mı diye baktığımızda artık başka bir hamle gözükmüyor. Evet. Buradaki vezir E6 hamlesi bitirici olmuş diyelim sevgili arkadaşlar. Analizimizi burada tamamlayalım. Elimden geldiğince bu büyük ustaların, yani Necmettinov ve Spassky gibi büyük ustaların maçlarını elimden geldiği kadar analiz etmeye çalıştım. Eleştirilerinizi görüyorum. Açılışta biraz daha dikkat etmem gereken konular var. Merak etmeyin, okuyorum. Elimden geldiğince yeni videolarda bunları revize etmeye çalışıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Ve umarım öğretici ve keyifli bir analiz yapabilmişimdir sevgili arkadaşlar. Videoyu kapatalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like tuşuna basabilirsiniz. Necmettinov hakkında olabilir, Spassky hakkında olabilir ya da yapıcı olmak şartıyla bir eleştiriniz varsa da yorumlar kısmında bekliyorum. Ve de içeriklerime memnunsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek videoyu kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.